Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben İlknur.
Ben Perihan. Bu da
Bu da konuk
Ben Eray.
Eray Gürdal.
oyuncumuz.
Evet. Bugün Eray'ın stilini değiştireceğiz. Beklemede kalın.
Güven ellerde kendisi.
İki kombin deneyeceğim. Arkadaşlarım seçecek, bakalım hangisi daha fazla yakışacak. Yorumlarda buluşalım. Evet. İlknur'un benim için seçeceği kombinler şu an hala arama aşamasında.
Ben hazırım.
Evet, Perihan'ın benim için seçtiği kombinler. Bitti mi işin yoksa arama aşamasında mısın?
Ayakkabı arayamıyor muyum burada? Ee, kendime güveniyorum.
Evet.
İlknur'a hiç güvenmiyorum. Ama İlknur'un zevkine güveniyorum. Ama İlknur'a güvenmiyorum. İlknur kendisiyle e, haşır neşir. O yüzden
Evet, kombinler hazır.
Evet,
kombinler hazır.
Bakalım size göre en çok yakışan hangisi olacak?
kombinlerimiz hazır, sadece Eray'ın giymesi var.
Göreceğiz, bakacağız.
Bakacağız.
Hadi.
Onun küçüğü yok maalesef, kalmamış.
Beklemedeyiz. Ne düşünüyorsun?
Ya çok yavaş. Giyinemiyor. İki saat oldu hala da hazırlanamadı. Beter'in de beteri varmış. Az önce bir kombin denedi. Size şu an spoiler veriyorum. Aynı pijama takımı gibi giydiği gömlek. Evet.
Ben seçtim ama onu.
Ama Eray de öyle durmadı.
Ama evet, istediğim gibi durmadı ya.
Şuraya tutsana, buraya bakıyorum. Avrupa yakasında mıydı? Herhangi bir dizide. Gaffur diye bir karakter vardı. Onun giydiği çizgili pijama takımı vardı. Aynı ona benziyor gömlek, giydiği gömlek.
Ama olsun. Düşünmem önemli.
Aynen öyle.
Ben eee, şey ya, hayalimde farklıydı. O yüzden.
Hiç aklımızdaki kombin canlı olmadı yani.
Bir de ayakkabı yok ya.
Üzerinde olmadı.
Ayakkabı seçemedim ona uygun. O yüzden geliyor.